Selamlar. Sakin bir yerden herkese günaydın. Sığacık'tayız. Hava bugün çok güzel. Yurdun çeşitli yerlerinde kar manzaraları geliyor ama yani burası İzmir. Sabah sabah güzel bir atıştırmalıkla başlıyorum. Meyveli yoğurtla. Kuru kayısı, nar ve muz istedim sadece. Sabah için gayet yeterli. Bugün niye Sığacık'tayız? İkinci el eşya pazarı var Sığacık'ta bugün. Gezmeyi seven varsa kanala abone olur mu rica etsem? Teşekkür ediyorum şimdiden. O yüzden bugün beraber ikinci el eşya pazarını gezmeye gideceğiz sizle beraber. İlk önce Sığacık'a geldim. Ee, ikinci el pazarı Seferihisar'da. Önce sabahtan burayı güzel bir gezelim, tadını çıkartalım. Sonra oraya geçeceğiz. Şimdilik bana müsaade. Pazara giriş yapıyoruz. Geldik.
Merhaba. Saatin fiyatı ne kadar acaba?
Saat yedi bin lira.
yedi bin.
Özellikleri bilmek istersen bu saat Seiko'nun geçiş döneminde ürettiği elektronik sistemlerden ama makine mekanik.
Evet.
Elektrikle desteklenmiş özel bir şey var. Bunlar çok az üretildi, nadir bulunan koleksiyon parçaları.
Hmm.
Görüyor musun?
Evet.
Bu makineyi çok kolay bulamazsın. Genelde şömine saatleri kurmalı oluyorlar. Ya da kuarts.
Evet. Onu da kurumalı zannettim ama.
Kuarts, kuarts değil, transistörlü diyorlar.
Tamam.
Bunlar e, çok kısa bir süre üretildi ve o yüzden çok az bulundu.
Teşekkür ederim. Yine kıyafete doyduğumuz bir ikinci el pazarı. Yer gök kıyafet. Her yer kıyafet. Onun dışında da işte bardak, fincan, yapay çiçek. Yani çok da bir şey yokmuş açıkçası. Kolay gelsin.
Ben ikinci el eşya pazarı sevmediğimi anladım artık. Ben antika pazarı seviyorum. Pazardan o kadar sıkıldım ki kendimi Akut'a attım. Sığındım, Akut'a sığındım. Ya pazar, yani işte dediğim gibi bardak, çanak, kıyafet çok fazla. O yüzden çok bana hitap etmiyor. Ee, bugünlük bu kadar. Daha önce gelmediğim için merak etmiştim Sef- e, Seferihisar İkinci El Pazarı'nı. Gelip görmüş olduk. Sizlere de göstermiş oldum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.